Cadı geldi, cadı geldi.
Eyvah!
Eyvah, mahvolduk.
Tüh, yiyecek şimdi hepimizi.
Ne yapacağız şimdi? Yiyecek hepimizi. Şaka yaptım. <laughs> Şakacı, sen benim şakalardan nefret ettiğimi bilmiyor musun? Küstüm sana.
Böyle şaka mı olur canım? Öfkelendim yine yok yere.
Ay çok komiyim değil mi? Neşelendiriyorum sizi. Bayılın bana.
Böyle yapmamalısın. Nedenini açıklayayım. Korku hormonu salgılandığı sırada yaşamsal organlara giden damarlar genişlerken deriye giden damarlar daralır. Bu ani ve hızlı değişim de vücudumuz için tehlikelidir.
Ay ben ne desem bilemedim ki, iyi mi oldu, kötü mü oldu, çekimser kaldım.
Ah, merak ediyorum acaba bu saçma sapan şakaları nereden buluyorsun şakacı?
İyi ki bir şaka yaptık. Demediğiniz laf kalmadı. Siz eğlenmemiş olabilirsiniz ama ben çok eğlendim arkadaşlar.
Bence özür dilemelisin. Eğer şaka herkes eğleniyorsa güzeldir. Ama sadece şaka yapan eğleniyorsa o şaka olmaz. İşkence olur. Onlar haklılar, korktular ve tatlı uykularından uyandılar. Ama görüyorum ki bazıları hala uyanmamış.
Uyanır mı hiç? Onun başını davulla açarsan yine de uyanmaz. En iyisi bunu bir gün deneyeyim.
Hayır aman sakın istemiyoruz.
İyi tamam anladık. Bir daha da şaka yaparsan bana da şakacı yüz demesinler. Şaka. Bu da şaka. Ben hiç şaka yapmadan durabilir miyim?
Ah, Pamuk Prenses düşünceli ve mutsuz halin sebebini çok merak ettim doğrusu. Söylesene neyin var?
Evet bence de. Çok sakin ve neşesiz görünüyorsun. Ormanlarda şarkılar söyleyen Pamuk Prenses nerede?
Böyle yapmamalısın. Nedenini açıklayayım. Aşırı neşe, aşırı sevinç vücudumuz için iyi değildir. Karşılaşacağımız durumlar şöyle. Kalp ve nabız artışı, solunum hızlanması, mide bulantısı, karın ağrısı, heyecan, hareketlere hakim olamama.
Ah, of be bilgili. Bir şey de bilme. Kız tam anlatacak derdini.
Hem bu saydıklarının hepsi üzüntü ve kederden çok daha iyi bence. Ne diye maydanoz oluyorsun ki?
Maydanoz çok faydalıdır. İnanılmaz bir A vitamini deposudur. Ayrıca zengin miktarda K ve C vitaminleri içerir. Sindirim sistemine çok faydalıdır. Böbrek taşı, idrar yolu enfeksiyonları, bağırsak sorunları.
Yarın prensesler yetenek yarışması var. Ama ben hala ne yapacağıma bile karar vermiş değilim. Tüm prensesler orada olacak. Cinderella, Rapunzel, Uyuyan Güzel ve Elsa. Kim bilir onlar neler neler yapacaklar. Ya ben? Ben ne yapacağım?
Ödüllü bir yarışma mı? Merak ettim de doğrusu.
Evet, eğer kazanırsam kimsesiz hayvanlara ömür boyu bedava giyecek temin edeceğim. Ayrıca masal olup yedi cücelerine prenses arıyormuş. Kim kazanırsa başrolü ona verecekler.
Dur deneyelim bakalım. En çok kime yakışacak o isim? Rapunzel ve Yedi Cüceler? Yok, olmadı. Karlar Kraliçesi Elsa ve Yedi Cüceler nasıl?
<laughs>
Bu da olmadı. Peki ya Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler nasıl?
Yerini buldu.
Normalde kararsız olmam gerekir ama bak ne hoş geliyor kulağa. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Yani ben bile bu ismi daha uygun buldum.
Peki ne yapmalıyım sizce? Hangi yeteneğimi göstermeliyim?
Ormandaki kuşlar nasıl da sever senin sesini, nasıl da güzel şakırlar seninle.
Güzel bir öneri. Evet, şarkı söyleyebilirim ama ilgi çekici bir şey olması lazım. Hızlı mı yavaş mı olsun mesela? Ya da ilk önce hangi notayla başlamalıyım ki dikkatleri üzerime çekeyim?
Bence sen önce do ile başla. Yeterince tok bir nota. Gerisini merak etme.
Bence R'yi kullan. Çok bilgili davranmış olursun bence. R ne çok kalındır ne de çok ince. Ve de bir opera parçası seç. Dinle şöyle salonu. R.
Sol mu desem demesem mi yoksa sağ mı desem yoksa sağa gösterip sola mu desem bir şey kararsız kaldım. Bilirsin ben çekimserim. Önce fa ile başla lütfen. Çünkü diğer notalar yok yere öfkelendiriyor beni. Bir de rap şarkısı hayata karşı öfkeni yansıtsın. Yo yo.
Yo, yo.
Fi, bakın nasıl da dikkat çekici. Şaka canım şaka. Öyle nota yok ki zaten.
Hangi nota ile başlarsan başla ama mutlaka bilineni seçmelisin. Herkes duyunca da ödülü kaptığın gibi.
Seni uyuyor sanıyorduk.
Hem uyurum hem duyarım ben. Yaratılışım böyle.
Yok yok, şarkıdan vazgeçtim. Baksanıza yine her kafadan bir ses. Zaten Elsa benden daha iyi şarkı söylüyor. Öyle bir bağırıyor ki aldırma! Ciramasıyla ezer geçer kesin benim. O yüzden başka bir şey yapmalıyım. Ama ne? Buldum. Şiir okuyacağım. Ne olsun? Nasıl olsun?
Her ikisini de aynı anda kullanabilirsin. Yapılan araştırmalara göre ezberlenmesinde zorluk çekilen şeyleri şarkılı şiirle ezberlenmesi çok kolaylık sağlıyormuş. Sen de çocukların ezberlemekte zorluk çektiği bir şeyi şarkılı şiirle söyle. Böyle faydalı bir öğreti jürilerin hemen dikkatini çeker.
Güzel fikir. O halde mesela haftanın günlerine şarkı yapabilir miyim? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Haydi tekrar.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe.
Perşembetesi.
Şaka canım şaka. Öyle bir gün yok ki zaten. İlla gün olacak diye bir şey yok ki. Mesela mevsimleri de sayabilirsin. Ah o ilkbahar ne neşeli mevsimdir.
Ya da neden sadece mevsimler olsun ki? Mevsimler ve aylar ikisi beraber olabilir. Nasıl fikir? Kış ayları,
Aralık, Ocak, Şubat,
ilkbahar ayları,
Mart, Nisan, Mayıs,
yaz ayları,
Haziran, Temmuz, Ağustos,
sonbahar ayları.
Ekim, Kasım.
Hayır olmadı. Çok uzun bu. Bence kısa bir şey olsun. Ne bileyim. Ona kadar saysın. Hatta rap olsun. Hatta İngilizce olsun. 1, 2, 3, 4, yo yo. 1, 2, 3, 4, oy oy. Hep beraber. 5, 6, 7, 8, yo yo. 5, 6, 7, 8, oy oy. Ve son. Ve son. Haydi eller göster. 9, 10, 9, 10, yo yo. 1 yani 9, 10, 9, 10, oy oy.
Öfkeli, sen benim İngilizceden nefret ettiğimi bilmiyor musun? Küstüm sana.
Hayır, hayır, mevsimleri saysın. Şarkılı şiirle.
Bence ayları saymalı.
O zaman mevsimine göre ayları saysın.
Buldum. Bence gezegenler. Nasıl fikir?
Hiçbir gün cumartesiye benzemez. Oh tatil, vur kafayı oraya.
Of be uykucu, sen ne diyorsun yahu? Zaten her şey allak bullak oldu kafamda. Bari sen bir sus uyu. Of vallahi bravo. Yine her kafadan bir ses. İnsanın bu kadar fikri olması belki de iyi bir şey değildir. Vazgeçtim, ne şarkı ne şiir ne de şiirli şarkı. Sadece dans edeceğim.
Ah. Peki tamam, her şey çok güzel ama ben çok merak ettim doğrusu. Yarışmada hangi renk elbise giyeceksin?
Ay ben bunu hiç düşünmedim. Kim bilir diğer prensesler neler neler giyecekler ya ben? Ben ne renk giysem acaba? Hep bu karpuz kollu kabarık elbiseyi giyiyorum. Değişmek lazım biraz.
Bence elbisenin rengi artık turuncu olsun. Çok neşeli bir renktir turuncu.
Neşeli, sen benim turuncu rengini sevmediğimi bilmiyor musun? Küstüm sana.
Of, yine başlıyoruz.
Hayır, bence beyaz olsun. Çünkü diğer renkler...
Tahmin edeyim. Diğer renkler yoktan yere öfkelendiriyor seni.
Ay ben ne desem bilemedim ki. Açık sarı mı, açık yeşil mi bilemedim. Bilirsin ben çekimserim.
Of of!
Kapalı yeşil olsun, kapalı yeşil. Nasıl? <laughs>
Ah, bence şey olsun.
Her kafadan bir ses. Ben böyle olunca karar veremiyorum.
Bence üzerinde bütün renklerin olduğu bir elbise giymelisin.
Harikasın Bilgili. Aynen öyle. Gökkuşağı misali rengarenk bir elbise giyeceğim. Oo, çok geç olmuş. Hadi şimdi hepimiz güzel bir uyku çekelim ki yarışma günümüz güzel ve başarılı geçsin.
Günaydın. Nasıl olmuşum? Dün gece heyecandan uyku girmedi gözüme.
Pamuk Prenses, aslında küsmem lazım ama benim bu güzelliğe küsmem imkansız. Ay inanmıyorum. Ne kadar da güzel olmuşsun. Ne kadar da neşeli görünüyorsun. Bayıldım.
Çok güzel ve bilgili görünüyorsun.
Bu güzellik yok yere öfkelendirdi şimdi beni. Tüm prensler sana bakacak. Kıskanırım ben.
Bence kırmızı renk bir elbise giymelisin.
Sen hala orada mısın uykucu? Biz oraya geçeli oho çok oldu.
Duyduğuma göre tüm prensesler aralarında anlaşmışlar ve hepsi gökkuşağının renklerine bürünmeye karar vermişler. Haberin olsun. Artık Pamuk gibi, gibi dolanırsınız ortalıkta. <laughs>
Ne? Gerçekten mi?
Şaka yaptım şaka. Hem öyle olsa ne olur ki? Senin ışıltını, güzelliğini, iyilikseverliğini, kimsesiz hayvanları ve kimsesiz çocukları sahipleneceğini, koruyuculuğunu, sahipleneceğini, dürüstlüğünü ve merhametliliğinin oluşunu kim geçebilir?
Ah. Peki tamam, her şey çok güzel ama ben çok merak ettim doğrusu.
Hah, ben de tam onu diyecektim. Al şu cevizleri bir güzel ye.
Pamuk Prenses, sana kendi ellerimle kek yaptım. Yemezsen küserim. Bal neşe verir ve ona da moral lazım sınav öncesi.
Portakal suyu enerji verir ama süt de proteindir. Hangisi hangisi? En iyisi ikisini de içsin.
Kahve, bir fincan kahve kadar ayıltıcı bir şey yoktur. Olamaz da senin ayılman lazım.
Bence çikolata yemeli. Çikolata sakinleştirir. Hem diğer yiyecekler beni yok yere sinirlendiriyor. En iyisi çikolata yesin.
Şeker yemeli. Şeker hem hafızayı güçlendirir hem de gereken enerjiyi verir.
Ama bu tuz.
Şaka! Ha ha ha.
Gidemeyeceğim sanırım.
Hep bilginin verdiği cevizden oldu.
Hayır, bir kere hep Neşeli'nin verdiği baldan oldu.
Asıl kararsızın verdiği portakal suyu ve sütü arka arkaya içince oldu.
Hiç de değil. Asıl şakacının verdiği tuzdan oldu. Değil mi uykucu?
Şey...